Arkadaşlar merhaba, ben Tufan Yakar. Diksiyon ve etkili konuşma üzerine bilgi ve tecrübelerimi paylaştığım YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Tabii 30'un üzerinde video var ve bu videoların bugüne kadar size nasıl fayda sağladığı ya da fayda sağlamaya başlayıp başlamadığı noktasında çok fazla bilgi sahibi değilim ama ümit ediyorum bu videoların tamamını izlediyseniz ve hayatınızda bir şeylerin değişmesi için bir gayret içerisindeyseniz, bir çaba gösteriyorsanız etkili olmuştur. Kimine göre az, kimine göre fazla. Tabii hem bilgi iletişim formları var biliyorsunuz videoların altında bulunan. Oradan bana ulaşabiliyorsunuz. Hem de elektronik posta yolladığınız zaman da yine bazı sorulara cevap arıyorsunuz. Ya da YouTube kanalımda paylaştığım videoların altına yorumlarla sorularınızı, merak ettiklerinizi yazıyorsunuz. Ben de elimden geldiği kadar bunları cevaplandırmaya çalışıyorum. Ama hani istedim ki bir video paylaşayım sizinle ve bu sorduğunuz benzer soruların cevaplarını tek bir videoyla sizlerle paylaşmış olayım. Bundan sonra farklı bir konu içerisinde sorularınız olursa da yine bunları cevaplandırmaya devam edeceğim. Şimdi belli başlı sorular var. Bu soruların dilerseniz cevaplarını vereyim. Şimdi diyorsunuz ki yeni video gelecek mi? Gelecek. Özellikle diksiyon eğitimi uzun soluklu bir eğitim biliyorsunuz ve bu eğitimin sürekli olması gerekiyor. Haliyle de benim de bilgilerimi daha fazla sizlerle paylaşmam gerekiyor. Ancak istiyorum ki şöyle biraz soluklanın. Bu eğitim bittiği zaman nerede başladığınızı ve hangi noktaya geldiğinizi gözlemleyin kendi üzerinizde ve bunun bir muhakemesini yapın. Acaba ben başarılı mıyım, değil miyim? Bunun için de bir süreç tabii ki, süre geçmesi gerekiyor. Bu süre kimine göre 2 ay, kimine göre 6 ay, 5 ay. Bunu zaten ilk videolarımda da sizlerle paylaşmıştım. Yeni video gelecek mi sorusunun cevabı da evet, gelecek. Eğitime dayalı videolarımız devam edecek. Bir diğer soru, işte bu çalışmaları yapıyoruz ama günde ne kadar çalışmalıyız, kaç dakika ya da kaç saat çalışmalıyız şeklinde yoğun sorular alıyorum bu konuyla alakalı. Her zaman söylüyorum. Herkesin süresi, harcayacağı süre farklı. Kimisi yarım saatte bu çalışmalardan fayda görecek, günlük çalışmalardan. Kimisi tabii günde yarım saat ya da bir saat bulamayacak, 10 dakikası olacak ama o 10 dakikayı da çalışarak geçirebilir. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok fayda göreceksiniz. Ve sadece günde ne kadar çalışmalıyım değil, bu çalışmaları ne kadar yapmalıyım, ne kadar süre yapmalıyım sorusu da çokça gelen bir soru. Bunun da cevabı yok. Çalışmaya devam edeceksiniz. Yani örnek veriyorum 3 ay, 5 ay, 1 yıl diyemiyorum size.
İnanın biz hala çalışmaya devam ediyoruz. Eğitmen de olsak, yani bu işin profesyoneli de olsak yine çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü bu çalışmaları bıraktığınız takdirde antrenmansızlıktan dolayı bazen bazı harflerde ya da kelimelerde hata yapabiliyoruz, zorlanabiliyoruz. Bu da gayet normaldir. Sonuçta kaslarla, ağzımızdaki kaslarla da konuşabiliyoruz ve konuştuğumuz takdirde iyi kelimeler, iyi harfler çıkması için de o çalışmaları bol bol yapmamız gerekiyor. Ama tabii sizin kadar yoğun yapmıyoruz. Bunun da bizim için belli bir periyodu var. Bir başka not, soru, ders notları elime geçmedi. Yani siz bilgi iletişim formunu doldurdunuz, bana gönderdiniz ama ben size göndermedim mi? Değil tabii ki. Bazı arkadaşlar ne yazık ki göndermiş oldukları, paylaşmış oldukları bilgi iletişim formlarında yanlış elektronik posta yazıyorlar. Gözlerinden kaçıyor, hata yapıyorlar. Örnek veriyorum, Gmail yazacaklarına Gmali yazıyorlar ya da onları düzeltmek kolay ama isim noktasında sıkıntılı bir yazım oluyor. Onları ben düzeltemiyorum tabii. Çok fazla orada düzeltme yapmam gerekiyor. Bulana kadar, doğruyu bulana kadar. Bana elektronik posta gönderdiğimde ulaşmadıysa mesaj geliyor, bildirim geliyor. Diyor ki yanlış bir adres, bu adresin karşılığı yok. O zaman ne yapacaksınız? Lütfen elektronik posta adreslerinizi doğru göndermeye çalışın ve kontrol edin. Çünkü bunu siz isminizi yanlış yazabilirsiniz. Yani ad, soyad merak ettiğimiz, o cevaplarını merak ettiğimiz bölümleri yanlış yazabilirsiniz. İşte Ali iken Veli yazabilirsiniz. Bunun telafisi var çünkü biz isme göre göndermiyoruz ama eğer elektronik posta adresleriniz yanlışsa ne yazık ki bizim ders notlarımız ve telaffuz örneklerimiz size ulaşmıyor. O zaman eğer bunun öncesinde göndermişseniz bilgi iletişim formundan bilgilerinizi ve size hala ders notları ya da işte telaffuz örnekleri gelmediyse bunun tek bir sebebi var. Ben herkese ders notlarını ve telaffuz örneklerini gönderiyorum. Ama eğer elektronik posta adresiniz yanlışsa ne yazık ki gönderemiyorum. Bu da bana bildirim olarak geliyor. Online eğitim olacak mı? İleride olacak. Tabii ki bu konuda çok talep alıyoruz. Yani biz bu eğitimleri yapıyoruz ama ne noktadayız? Birebir eğitim olacak mı? Ya da bir sınıf ortamı, belki bir online sınıf, sanal bir sınıf oluşturulabilir. Orada eğitim olacak mı sorusu var. Evet, ileride olacak. Çünkü çok fazla talep almaya başladık bu noktada.
Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından da bu noktada talepler var. Evet, olacak, ilerleyen zamanlarda olacak ama siz biraz daha bu videolara çalışın. Yani biliyorsunuz benim amacım para kazanmak değil. Yani bilgilerimi paylaşarak ben mutlu oluyorum, bundan mutluluk duyuyorum. Ama ilerleyen zamanlarda bir elektronik posta adresiyle sizlere, posta adresinden sizlere bilgi göndereceğiz. Dileyen online sınıflarımıza kayıt olabilirler. Ama bana göre şu an için biraz erken. Siz bu videoları bir izleyin, bir sindirin, şöyle bir çalışın. Biraz daha kendinizi geliştirin. İlerleyen zamanlarda bakarız, sınıf açarız, bir eğitim planlayabiliriz. Kitap tavsiyesi istiyorsunuz bol bol diksiyon üzerine
Kitap tavsiye eder misiniz şeklinde.
Ben diksiyon üzerine kitap tavsiye etmiyorum çünkü bir kitap yazma sürecim var. Yani diksiyon ve etkili konuşma üzerine bir kitap yazma sürecim başladı. İlerleyen zamanlarda kendi kitabımı size tavsiye edeceğim. Gönül rahatlığıyla o kitabı size tavsiye edeceğim ve siz de eminim ki o kitabı alarak, okuyarak bu eğitimin bir nebze daha faydalı olması açısından bir materyale ulaşmış olacaksınız. Şimdiden bunun sevinenler için müjdesini vereyim ya da bilgilenmek isteyenler için de karşılığını sunmuş olayım. İlerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım benim yazdığım bir kitap olacak diyelim. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Çok güzel dönüşler alıyoruz, geri dönüşler alıyoruz. Bu da beni mutlu ediyor, motive ediyor. Evet, videolara biraz ara verdik ama bu videoların devamı gelecek. Hiç merak etmeyin. Ama biraz daha olur?
bekleyeceksiniz. Bu ne kadar
Belki bir gün, belki bir hafta, belki bir ay. Ama emin olun, ben sizin bu başladığınız yolculukta her geçen gün büyüyen bir halkaya sahip olduğumuz bu eğitim yolculuğunda çok güzel bir noktaya ulaşacağımızı ve bu noktada da sizi memnun edecek sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Devamı gelecek bu yolculuğumuzun. Ama sizlerden tek bir şey rica ediyorum lütfen. Ben biliyorsunuz hiçbirinizden para istemiyorum. Bunun maddi bir karşılığı yok benim açımdan. Bu işin motivasyonu benim açımdan sizlerden gelen güzel cümleler, güzel geri dönüşler. Bu da beni daha fazla mutlu ediyor. Sizlerden tek ricam, bir Türkçe gönüllüsü olarak, bir eğitim gönüllüsü olarak ve bugün de 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde bir nebze olsun buna hakkım olduğunu düşünüyorum. Lütfen eşinize, dostunuza, çevrenize Tufan Yakar'la Diksiyon Dersleri YouTube kanalını tavsiye edin. Abone olmalarını sağlayın ve onların da bu videolarla eğitimlerine bir nebze olsun katkıda bulunun, faydalı olan bu eğitimlerle tanışmasını sağlayın diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İlginize bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Daha da güzel olacak. Buna emin olun. Bundan sonraki süreçte yeni videolarla, yeni materyallerle ve en önemlisi de güzel günlerle hep beraber olacağız. Hoşça kalın.